Sinema ve dizi oyuncusu Semra Dinçer dün iki yıldır mücadele ettiği akciğer kanserine yenik düştü. Semra Dinçer için Ankara'nın Sincan ilçesinde Osmaniye Camii'nde öğlende cenaze töreni düzenlendi. Törene Dinçer'in ailesi, yakınları ve arkadaşları katıldı. Cenazeye İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık ve sanatçı Haluk Levent Çelek gönderirken sanat dünyasından katılım olmaması dikkat çekti. Dinçer'in cenazesi öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Osmaniye Köyü mezarlığında toprağa verildi. bin dokuz yüz altmış beş Ankara doğumlu Semra Dinçer birçok dizi ve sinema filminde rol almıştı. Kuzey Güney dizisinde Handan Tekinoğlu karakterini canlandıran Dinçer, Kaybolan Yıllar, Martılar ve İstanbul, Cinayet Masası, Yolun Sonu, Geniş Zamanlar, Kavak Yelleri, İstanbullu Gelin gibi yapımlarda yer almıştı. Dün Semra Dinçer'in ölüm haberini duyuran Haluk Levent, bilinmeyen bir gerçeği de anlattı. Dinçer'in iki yıldır kanserle mücadele ettiğini belirten şarkıcı, akciğer kanseriydi. İki yıl öncesinden itibaren ahbaplar ilgilendi. İsmini vermedik. Sadece S D olarak yazmıştık. Hayırseverler tarafından iki kez ev tutuldu. Sayısız operasyon yaptırıldı ama olmadı. Oyuncu Semra Dinçer ablamızı az önce kaybettik. Sevenlerinin başı sağ olsun diyerek oyuncuya gizlice yardım ettiklerini açıklamıştı.